Abi anlatıyorum bugün de aşk dolu bu hislerimi. Anlatayım da dinle sen de bir kadını çok sevdiğimi. Demiştim yıllar önce hatırlarsan. Ciğerlerime dolmuş iki ton duman, konuşurken bile öksürüyorum derinden. Yakında giderim bu dünyadan bir tanem. Sen hep mutlu ol, ben ölmüşüm zaten. Yıllar önce sahte gülüşlere inandım. Bu yüzden garip gibi boynu bükük ağlarım. Nasıl bir sevdaya düştüm ben Allah'ım. Beni sevmeyen okulun merhameti unuttu. Eskiden olsaydı tutardım ellerinden. Çünkü eskiden beni seviyordun derinden. Ne oldu da zaman mı unutturdu beni de. Demek ki sevmemişsin, zaman bahaneymiş be. Asıl yalan olan yüzündeki sahte gülüş. Nasıl da inanmışım, seven zaten dünden ölür. Cahilliğime ver, yıllar önce çocuktum. Sen de seviyorsun sanıp hep hayaller kurardım. Ben hatayı bugün değil dünden yapmışım kadın. Dün Tamer'le konuştuk, biraz da dertleştik. Muhabbetin ortasında seni sordu. Senin için atan kalbim bir anda pertleşti. Yutkunarak dedim ki artık görüşmüyorum. Neden diye sorunca diyemedim artık. Beni sevmiyormuş. Seni unutmak mümkün değil, hatırlatan dostum çok. Şarkılarımda ismim var, dinleyenler kim diyor. Nedense bu kalbim bir anda tekliyor. Kimseye verecek bir cevap bulamayınca ağlıyorum. Sensizlik böyle bir şey, kimse içimi bilmiyor. Sadece zaman geçer, hatıralar kalır kadın. Merhaba hiç sevmediğin şairin. Bugün de şarkı yaptım, dinlersen özlersin. Hafiften gözlerinden yaşlar akar. Sen de benim gibi keşke olsaydı dersin. Zamanla ararsın belki öldürdüğün beni. Artık çok geç her şey için bu sözlerin sahibi toprakta yatan biri. Nasıl yaptıysan başardım, tebrikler sevgili. Artık benden kurtuldum, ben öldüm artık sen sevin. Ama şunu unutma, hiç kimse sevmeyecek seni benim sevdiğim gibi. Ama şunu unutma, hiç kimse sevmeyecek seni benim sevdiğim gibi. Ciğerlerime dolmuş iki ton duman. Konuşurken bile öksürüyorum derinden. Yakında giderim bu dünyadan bir tanem. Sen hep mutlu ol, ben ölmüşüm zaten. Yıllar önce sahte gülüşlere inandım. Bu yüzden garip gibi boynu bükük ağlarım. Nasıl bir sevdaya düştüm ben Allah'ım. Beni sevmeyen okulun merhameti unuttu. Eskiden olsaydı tutardım ellerinden. Çünkü eskiden beni seviyordun derinden. Ne oldu da zaman mı unutturdu beni de. Demek ki sevmemişsin, zaman bahaneymiş be.